Fatma. Aa, ne oldu sana? <laughs> Fatma, polis. Neredesiniz çocuklar? Aa, kendinize ne yaptınız böyle siz? Ne yapıyorsunuz burada siz ya? Aa, ne güzel olmuş orası böyle. Çok güzel olmuş çadırınız. Oynayın güzel güzel tamam mı anneciğim? Ne oldu çocuklar? Ne oldu anneciğim? Sıkıştınız mı? Çıkın uzun. Hadi. Çıkın anneciğim oradan. Fatma neden korktun anneciğim? Fatma. Ne oldu? Çık hadi <laughs> çık çık. çık. Anne sıkıştın? Hey, orada mı sıkıştın? Çık hadi anneciğim. Nasıl sıkıştın oraya? Gel ver elini. Ablanı kırdır Hülyesi. Hülyesi kaldır. Çık anneciğim çık. Çık kaldırdık. Çık. Ne yapıyorsun? Aa, Fatma. Kaldın orada kızım. Ne var anneciğim orada? Hii, i̇nanmıyorum. Yatağın altında mı? Çık Fatma. Neresinde? Hii, burada geliyor bize doğru geliyor. Fatma oradan çık hemen kızım. Hüleyse. Hüleyse gel kaç anneciğim kaç. Kalsana anneciğim. Kartun Cat tuttu onu. Gel Hüleyse biz kaçalım gel. Gel İkiniz de mi kaldınız çocuklar gel. Kartun Cat orada bizi bekliyor. Fatma seni bekliyor anneciğim. Hadi kurtulmaya çalış kendini. Çıkmaya çalış anneciğim hadi. Fat sen gel bari. Hüleyse. Hüleysi gel. Gel anneciğim sen gel gel. Gel anneciğim kaçalım gel. Fatma orada kaldı ama. Kartun onu doğru geliyor. İnanmıyorum. Yardım et. Git yardım et. Kurtar kardeşini. Kaldır hadi anneciğim. Kaldır anneciğim kaldır. Kaldır. Çık çık Fatma. Çık anneciğim çık. Fatma hadi seni anneciğim kartun kedi orada bekliyor. Gelsin Fatma. Fatma katsın anneciğim. Fatma. Aa, aa ne oldu sana? Hii. Sen ne oldu kedi olmuşsun? Kartun kedi seni kedi mi yaptı anneciğim? Bileti <laughs> gördün mü? Kedi olmuş. Gel gel gel. Ay. Ne oluyor? Bileti kaç bileti yanımızda geliyor? Ayakta duruyor. Ayakta duruyor. Kaç bileti kaç? Geliyor anneciğim. Ne oldu sana birden ya? Daha nasıl sevimliydin? Hülye seni tutacak anneciğim kaç anneciğim kaç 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 anneciğim gel yanıma gel nasıl sevimliydin ne oldu sana böyle gidecek tuttu Hülye tuttu anneciğim elim anneciğim gel yanıma gel Hülye yanıma gel Hülye bırak Hülye bırak diyorum bırak gel Hülye gel Hı, gel anneciğim gel elimi tut anneciğim gel bırak. Kartun kedi bekliyor bak orada. Ne? Seni kedi yaptı orada bekliyor. Ne? Bıraksana öyle ikiyi. Git git de git. Elise ne? ne yapacağız anneciğim? Anneciğim biz de kartun kedi yapacak. Evet. Açıyor ya çok güçlü. Çok güçlüsün sen git. Ben çok güçlüyüm anne. Anneciğim bunu buraya kitleyelim en iyisi. Kendini düzeltene kadar tamam mı? Ay kartun kötü içeride kaldı. Ne yapacağız anneciğim? Nasıl kapatacağız Fatma'yı? Hagi Vagi! Aa Hagi Vagi geldi çocuklar evimize. Evet çocuklar biz bir gün ne oynuyoruz? Bowling oynuyoruz. Bildiniz. Kimle başlayalım? Ben. Aa, taş taş makas. Taş kağıt makas. Vay, Hüleyse ile başlıyoruz. Başla Hüleyse. Bir tane yıktı. Sıra Fatma'da. Hatmadı bir tane. bir tane. Hüleyse çıkamadı. Oo, Fatma hepsini yıktın. Hadi getirelim de tekrar yapalım. Çek çekelim. Dizin Sen de topları diz Hüleyh'se. nereye gitti ya? Güzel. Kapıdan dışarı gitti top. Güzel. Vay Fatma yıktı. Ooo Hüleyh'se iki tane yıktı. Fatma yıkamadı. Hadi çocuklar tekrar dizelim de oynayalım top dışarı çıkmıştı kapıdan. Tekrar geldiler. Kim attı bunu? Aa, aa! Kim attı bu topu ya? Kim var orada? Hii, tekrar geldi. Aa inanmıyorum Anne. bu topu kim atıyor? Hadi Maki! Aa Hadi Maki geldi çocuklar evimize. Ne yapacağız şimdi çocuklar? Bizim topunuzu patlatmaya geldim. Aa nasıl patlatacaksın bizim topumuz? Hiç de Seni kim yolladı? beni yaşlı canlı teyze yolladı defol git buradan gitmiyorum hele canım çok sıkılıyor ya git diyorum sana ya çocukları korkuttun ya çocuklar korkuyor gitsene ben onları korkutmak için geldim zaten aa ne kadar yaramaz ya korkutucu bir şey bu aa şuna bak ya masmavi Ay çok iğrenç hayır ben çok güzelim tamam mı çocuklar buna ne yapalım top atalım ya gitmeyecek bu yoksa Çocuklar hagi vaki atalım da gitsin. Atın topu. Hayır atmayın. Sen At topu. Acıyor. Atmayın. Yıkıldı durun. Dur. Kalktın atın tekrardan. Atmayın canım çok acıyor. Hayır yıkılmadı ya tekrar kalktı ya. O hiç ölmüyor ya ne yapacağız şimdi. Bizim büyük bir topumuz vardı. Hüleyse onu getirdi onu atalım Fatma hadi koşun. Evet oradaydı. Evet onu. Onu, onu atalım o gebertir onu. Oo yıkıldı. Öldü gitti, öldü gitti, öldü gitti. Oh, buradan mis kokular geliyor. Hmm, nereden geliyor acaba? Hmm, karnım da çok acıktı. Karnım acıktı. Biliyorum açlıktan. Mis kokular geliyor. Mutfak nerede? Mutfak nerede? Ha, burası mutfak. Hımm ne şey pişiyor burada? Hımm Hımm Mis gibi hmm, Karnım çok acıkmıştı of, Birazcık yesem ne olacak ki sanki? Mmm, Çok lezzetli duruyor Hımm <laughs> ah, Elim yaptı. Allah'ım Ya Rabbim elim yaptı, Tutuştu elim <laughs> elim yanıyor. El, elim yanıyor. Elim çok yanıyor. Aa, kurtarın beni. Kurtarın beni. Elim yanıyor. Elim yanıyor. Ne oldu yay? Bu ses de ne? Ay canı teyze gelmiş yine. Ya senin ne işin var burada? Ben seni kovmamış mıydım? Elim yanıyor. Elim çok yanıyor. Kurtar beni. Ne olur elim yanıyor. Elim... Elin mi yanıyor? Ne oldu eline? Ne oldu eline? Elim yanıyor. Elim kazana değdi. Kazana değdi elim. Elim çok yeni, Kurtar beni ne olursun. Bakayım eline. Bakayım eline ne oldu bakayım. Bakayım bakayım. Yanmış mı elin getir. Ay. Yanmış ellerin kızarmış ya. Gel krem sürelim gel. Odaya geçelim koş. Koş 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 koş. Otur bakayım şuraya sen. Otur otur. Çok acıyor mu? E, çok acıyor. Kurtar beni ne olursun kurtar. Çok acıyor. Aa. Tamam ben geliyorum hemen. Krem getireceğim tamam mı? Ah cadı teyze ah. ya Sen neden böyle yapıyorsun ya? Bak ellerini de yaktım bak sana krem getirdim. Uzat elini bakayım. Çok acıyor mu ya? <laughs> Çok acıyor. Nereden girdim ya ben buraya ya? Karnım acıkmıştı onun için girmiştim. Yoksa ben niye gireyim buraya? Tamam. Affettim seni tamam. Ali. Sür ellerini. Sür. Sür güzelce. yaramaz seni. Oldu mu? Geçti mi acısı? Geçti geçti. Oh çok rahatladım ya. Bu ne ya? Aa. Uf oh, çok terledim de. Ay çok yoruldum. Ben buraya biraz yatsam ne olacak? İzin verir misiniz biraz yatsam? Tabii ki yat yat yat. Yatabilirsiniz. Oh, çok yoruldum. Oh. Uyudu horladı bile Çok uykusuz kalmış Şşş. Ah ne oldu ah, Rüya gördüm Ne oldu bana ah, Hemen eve gitmeliyim ah, Eve gitmeliyim hemen Nereye gidiyorsun Nereye gidiyorsun teyze Eve gidiyorum neden? Hemen eve gitmeliyim. Ay çocuklar geldi bakın. Orada tam çakıyor. Ay hadi. gelin kaçalım anne, hadi. Anne. hadi. Hadi anne. hadi Fatma hadi Fatma. Anne. Anneciğim geliyor yanınıza geliyor. Anne. Ay çok çirkin bu ya. Anne, çok anne. korkudu hadi çocuklar hadi hadi. Çocuklar. Fatma ile sarı kaydırakta Hadi kayın bakalım. Hoppa. Hadi bakalım oraya da çıkın. Ay burası da çok güzelmiş. Çıkabilir misiniz? Evet, Hadi çıkın bakalım. Ahmet sen ne yapıyorsun burada? Ben de sallanıyorum. Aa Ahmet de sallanıyor ya. Biliyor musun? İyi Aa, sallan bakalım. Ay, Ahmet. Yanında kim var biliyor musun? Aa o da kim ya? Kim bu? Çaki evet o da sallanıyor seninle. Ay çok çirkin korkutucu ya. Bak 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 nasıl sallanıyor. Ay parka oynamaya gelmiş herhalde. Olabilir. Ay görmedim çocuklar. Çocukları karşısına çıkarsa. Korkar çocuklar. Ahmet çakı gitti. Nereye gitti bu? Ya görmedim. Allah Allah bizde bile kayboldu ya. Çocukların yanına mı gitti yoksa Ahmet ya? yok onlar yandırıyor. Aa nereye gitti acaba? Ahmet çakı tam arkanda. Allah Allah. Ay düşürdü Ahmet'i. Ahmet bir şey oldu mu? Oh. Ah yaramaz çakı seni. Bak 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 salınca üstüne çıktı. Ben kaçayım burada çocuklar ama. Çocukların yanına gitmesin sakın. Çocukların yanına git bu burada oynasın biraz. Fatma Hulusi, Fatma Hulusi evet, evet. Parka kim geldi biliyor musun çocuklar? Evet. Çakki. mi? Evet. Çok korkutucuydu. Anneciğim buralarda. Çocuklar gitmemiz lazım. Hadi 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 Ay, oynamayı bırakın. O, anne bir şey olmaz. Ya o çok korkutucu çocuklar. Siz değil. çok korkutur. Hadi hadi gidelim çok tehlikeli anne, o. Değil. Ya çocuklar diyorum hadi evimize gidelim. Doğru. Ay çocuklar geldi bakın. <laughs> Orada tam çakim. Gelin anne, kaçalım anne, hadi. Anne, hadi. Hadi anne, hadi patma hadi anne. patma anneciğim geliyor Aa, yanınıza geliyor. Anne. Ay çok çirkin bu ya. Anne, çok kaldı. korkutucu. Hadi çocuklar hadi hadi. Niye? Hadi kaçmamız lazım anne, babanız anne. bekliyor. Hadi burada kaldım. Hadi çık. Gelin hadi. Ahmet Ahmet bunları <gülüyor> kurtar. <gülüyor> kurtar Ahmet evet. Hadi kaçalım ya evimize gidelim. <laughs> Ya daha siz oynuyor musunuz? Çek arkanızda. Ya bakar mısınız? Bak sizin. Ah, o da dönmeye çalışıyor. O da dönmeye çalışıyor. Bu Ahmet ayağına. Bak. Ah, uçtu gitti. Buraya gitti. Buraya geldi Ahmet ya. Ah, ölecek vur vur. Küçüldü, küçücük kaldı. Hadi ya hadi Rabbim. burada duruyor daha halin ya bizim hadi, hadi gel, tamam. Bizimle oynamaya çalışıyor ama bu sen çok tehlikelisin. Hadi senin evine gidecek ki. Bizi takip etme. Ya sizin arkanızdan geliyor bu da. Ahmet